Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere TikTok'ta nasıl çok ucuza, yani 3 lira, 2 lira, 4 lira hatta 5 lira gibi rakamlara yüzlerce binlerce nasıl takipçi satın alabiliriz ondan bahsedeceğim. Takipçimiz gerçekten çok kaliteli. Bu takipçi de değil, yabancı gerçek takipçi de bulunmakta sitede. Aynı zamanda arkadaşlar bunların yanında TikTok'ta beğeni, izlenme, yorum vesaire alabiliyoruz. Aynı zamanda site bize arkadaşlar sadece beğeni, yorum, izlenme sunmuyor. Bunların yanında Instagram'da takipçi, izlenme, beğeni vesaire. Örnek YouTube'da abone, izlenme, beğeni vesaire sunmaktadır arkadaşlar. Sitede gerçekten çok ucuz hizmetler bulunmakta. Hata yapmamak için videoyu baştan sona izlemenizi öneririm arkadaşlar. Bu sayede sorunsuz bir şekilde takipçi satın alabilirsiniz. Gerçekten çok ucuz bir şekilde. Hadi o zaman nasıl yapıldığını hep beraber geçelim. Ve arkadaşlar açıklamadan direkt siteye girebilirsiniz. Türksağlayıcı.com arkadaşlar sitemizin adı. Bu arada sitede destek hizmeti de bulunmakta. WhatsApp desteği, yani herhangi bir mağduriyet ve benzeri yaşamazsanız, yaşarsanız bile destek numarasından yardım alabilirsiniz. Şimdi nasıl yapılabilir ondan bahsedeyim. Kayıt ol kısmına geliyoruz ilk önce. Kullanıcı adı, e-mail, telefon numaramızı yazarak siteye kayıt oluyoruz. Kayıt olduktan sonra giriş yapa tıklıyorum. Kullanıcı adı ve parola soruyor. Bunu arkadaşlar yazıyorum ve buradan giriş yapa tıkladım. Şimdi arkadaşlar çok önemli, dinleyin beni. İlk önce siparişimizi oluşturacağız. Siparişimizi oluştururken bakiye yüklememiz gerekmektedir. Gördüğünüz gibi burada güncel bakiyem, toplam harcamalarım vesaire bulunmakta arkadaşlar. Siparişlerden fiyatlarını inceleyeceğiz. Kategori yazan kısma tıklıyorum. Ve buradan aşağı doğru indiğimde TikTok takipçi diye bir kısım var. Bunun üstüne tıkladım ve gördüğünüz gibi yanında yazan miktarlar 1000 adet taşı miktarı ve 12 lira 39 kuruş. Gerçekten çok ucuz arkadaşlar. Yani şöyle yazalım, 500 tane aldık 6 lira. Örnek 1000 tane aldık 12. Şöyle 2300 tane vesaire aldım 28 lira. Gerçekten çok ucuz arkadaşlar. Hatta bu videodan sonra ucuzlayacaktır arkadaşlar sitedeki takipçi fiyatları. Ve arkadaşlar baki yüklemeden size bahsedeyim. Burada ödeme yöntemi diyor. Buradan Payeer kredi banka kartı ile ödeme yapabilirsiniz. Veya burada havale, EFT, banka transferi ile de ödeme yapabilirsiniz. Buradan Payeer kredi banka kartını seçiyorum. Yüklenecek tutarı soruyor. İstediğiniz miktar yazabilirsiniz. 50 olur, 100 olur, 250 olur, 20 olur, 30 olur. Ben örnek 100 yazdım veya 50 yazdım buraya ve ödeme yapa tıkladım. Ödeme işlemimiz başlatıldı ve yönlendiriliyoruz arkadaşlar. Ve şu an gördüğünüz gibi kart üzerindeki ad soyad, kart numarası, son kullanım tarihi ve CVV koduyla işte güvenilir bir şekilde Payeer aracılığıyla anlık olarak bakiyemizi yüklüyoruz. 2 lira komisyon var. Gerçekten çok az arkadaşlar yani.
Kendi bütçenize göre bakiye yükleyebilirsiniz veya alacağınız miktara göre. Dediğim gibi sitede sadece TikTok'ta değil, bunun yanında Instagram, Twitter, TikTok, YouTube, Facebook, Telegram, Twitch, Discord, Spotify vesaire de bulunmakta. Direkt buradan seçerek de ulaşabilirsiniz. Örneğin Instagram'a bakalım. Şuradan Instagram'da da takipçi var. Gördüğünüz gibi 16 liraya 1000 adet başı fiyatı. Bunlar da gerçekten çok ucuz. TikTok beğeni var. Şöyle göstereyim, 10 lira veya burada izlenme var. 1000 adet başı 6 kuruş arkadaşlar. Yani TikTok izlenmeden ben 100.000 tane alsam şöyle 10.000, 100.000, 6 liraya 100.000 tane alabiliyoruz örnek. Gerçekten çok ucuz arkadaşlar. Ve hemen takipçi siparişimizi verelim. Buradan geldim 12 lira 39 kuruş link yazan kısma. Profilimin linkini yapıştıracağım ve miktar yazan kısma ne kadar almak istediğimi yazacağım arkadaşlar. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi bir tane hesap buldum. Şöyle bir takipçisi var. Gördüğünüz gibi sayfayı da yenileyim size göstermek amaçlı. Şöyle bir tane takipçisi var. Hesap daha yeni arkadaşlar. Buna birazcık takipçi göndereceğiz. Gördüğünüz gibi. Ve buradan geldim link yazan kısma linki yapıştırıyorum arkadaşlar. Veya buradan kullanıcı adını yazabilirsiniz. Et olmadan şekilde arkadaşlar. Yani şu şekilde kullanıcı adını yazabilirsiniz. Miktar yazan kısma ne kadar almak istediğimiz 100 tane yazıyorum ve 1 lira 23 kuruş ödeyeceğim ve sipariş vere tıkladım. Ve sipariş ID 100 arkadaşlar. Servis adı, bağlantı, miktar, ücret ve kalan bakiye burada gözükmekte. Bunu siparişlerim kısmından takip edebiliriz. Gördüğünüz gibi siparişim alınmış. Önceden yaptığım siparişler de burada bulunmakta arkadaşlar. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi herhangi bir sıkıntıda destek hizmetinden yararlanabilirsiniz. Sipariş sorunları, ödeme sorunları, bayilik hakkında şikayet ve öneri ve diğer sorunlardan yardım alabilirsiniz. Veya buradan WhatsApp'tan da yazabilirsiniz. Veya orada çift panel var. Panel bayi kiralama. Bu sitenin arkadaşlar aynısından, yani siz de takipçi satış yapabileceğiniz siteyi aylık 250 TL ödeyerek size site kuruyor arkadaşlar ve gerçekten çok ucuz. Bundan da yararlanabilirsiniz arkadaşlar. Veya burada davet et kazan kısmı var. Herhangi bir bedava bakiye kazanmak isterseniz arkadaşlarınızı davet ediyorsunuz. Onların yaptığı ödemeden %3 komisyon kazanabilirsiniz arkadaşlar. Hadi o zaman TikTok hesabımıza geçelim. Takipçilerimiz gelmiş mi hep beraber kontrol edelim. Ve arkadaşlar hesabımıza geldik. Aradan 1-2 dakika geçti. Anlık olarak geliyor zaten. Takipçilerimiz 103 tane takipçimiz olmuş. Gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. 100 tane gelmiş, hatta fazlasıyla bile gelmiş ve bugünkü videomda turksağlayıcı.com adlı siteden nasıl ucuz bir şekilde takip satın alabiliriz ondan bahsettim arkadaşlar. Ve bugünlük bu videom bu kadar.